Çünkü bakışına bak.
Hadi başla.
Merhaba Nilüfer. Nilüfer'de bu hafta podcast ve videocast programına hoş geldiniz. Geçen hafta açılış cümlesini bir türlü kuramayışımla dalga geçmiştiniz. Bu sefer açabildim mi?
Gönüllerde taht kurdun.
<laughs>
Çok güzel açtım bu sefer de ben hatırlamıyorum, dalga mı geçtim?
Buna çalıştın mı? Şimdi ne? Bak bu yani şu cümle çalışmışsın. Geçen hafta açamadım yani.
Tabii.
Ya 117, 118 bölüm olmuş.
Az çok kasıyorsun sen ya.
Nasıl çalışmış olabilirim? Kağıtlarım bile azaldı. Giderek azalıyor ya. Ama yine de çalışıyorum.
Evet, tek sayfayla geliyoruz artık.
Şöyle bir şakayla başlayayım demiş kesin Arzu.
Önceden şaka hazırlamaya çalışıyordum yani. Tatlı bir çabaydı.
Bugün de yapmışsın işte Arzu.
Evet.
Yapmadım.
Nasıl açılışın üzerinde söylediğin cümle önceden çalışılmış bir cümle değil miydi?
Asla değildi.
<laughs>
<laughs> Sizi enerjik kılmaya çalıştığım bir çabaydı.
Söyleyişinden beri asla değil. Tam böyle yalan reddediş o kadar belli ki.
Evet, 118'deyiz.
118. Bravo bize.
Nice 118'lere. Peki 118 deyince aklınıza ne geliyor?
Balya.
Dalya. <laughs> Dalya.
<laughs> Şaka dediğim böyle birden çıkar, gördün mü?
118 80 değil mi ya? 118 80 nasıl da?
Ha öyle bir şey vardı doğru. 118 80.
118 80.
Onlar ne oldu ya?
Güzel bir reklammış.
Onlar hiç çıkmıyor artık. Yok mu?
Bir ara çok yapıyordu onlar reklamını.
7 yani o bir o mobil hattın
Artık onun app'leri var ama. Yani
Gerçekten çıkmıyor.
reklamı dedim, o bir mobil hattın mıydı?
yok şey, telefon numarasını bilmediğin insanları arayıp sorma şeyi.
Soruyordun arayıp.
Böyle bir numara var elimde, kimin bu falan diye soruyordun. Ne kadar ayıpmış lan aslında.
Hatta evet.
KVKK çıktı, onlar bozuldu tabii muhtemelen.
Ha, tabii tabii.
Ha evet.
Direkt kimin miydi yoksa beni bir numara arıyor kim o? O da aynı şey zaten sonuçta.
İkisi de aynıydı.
O da vardı ya da Emre Vatansever'in numarası
Hı hı.
Doğru.
var mı da diyebiliyordun.
Eskiden sarı sayfalar vardı ya, hatırlıyor musun? Sarı rehber,
Biz
Kesinlikle
altın rehber.
kullandık onu.
hatırlıyorum.
Kullandım ben.
Altın rehberdi değil mi?
Aha,
Kullandık.
O mesela ne kadar KVKK düşmanıymış lan.
kullandığımı hatırlıyorum ben.
Adını bilen herkesin telefon numarasını bulabiliyordun. Ev telefonu bir de.
Evet.
Bir de kimin aradığını da görmüyorsun ya orada. Oha ne?
Bir de o şeylerde vardı. Telefon kulübelerinde vardı. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hı pisleşmiş böyle yaprakları eskimiş.
Evet ama o kısma girme ya. Telefon kulübesinde bir herkesin sürekli dediği defter var.
Demek ki garip telefonlaşmalar olmuyor muydu eskiden yani?
Pahalı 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 bir şeydi herhalde.
Dolandırıcılık azdı belki.
Belki de ondan insanlar şey mi yapamıyordu acaba?
Evet ya biz
Telefon ettince yani astarı yüzünden pahalıya geliyordu herhalde.
telefon sapığı şeydi sadece. Nefes vermeydi.
Ya evet ya.
<laughs> Evet ya.
Şimdi neler oluyor ya?
Ne masum günler.
Nefes verme ne lan derler. Yani <laughs> nefes verme telefon sapığı bu.
<laughs> Nefes verme. Ha evet o vardı.
Yani konuşmuyordu falan.
Biz de şüphelenirdik eski sevgilimiz mi acaba diye arayan.
Ya şimdi yani tacizin sapığın bir şey var. Bu cümle olursa falan böyle iler.
Ya gerçekten büyüdük ve kirlendi dünya mı dedik.
Valla bilmiyorum, sanki o zaman bir şey bu da anlamadım ya, şu an tam çözemedim. Çünkü çok garip bir şey değil mi?
İlgincine mi gitti?
Herkesin ev numarasına herkesin ulaşması.
Ya istemiyorsan olmasın diyebiliyordun. Öyle bir hakkım vardı
Yok ya, altın rehberde.
Ya şu olabilir mi ya şu o dönemde?
da.
Ne diyeceğim ben istemiyorum. Kimsin lan sen?
Valla Özcan abi sen daha iyi bilirsin yaşından mütevellit.
Altın rehberde var mıydı öyle ya?
Vardı öyle bir şey değil mi? İstemiyorsan ben yer almayayım diyebiliyordun.
Şey mi acaba, Ali Cenk Algün karşısında gizli numara. <laughs>
Öyle yazıyormuş değil mi?
Allah
Hı hı.
Evet, Türk Telekom basardı istemeyenlerin numarasını koymaz dedi Özcan.
Allah. Burada bir mantık hatası var. Türk Telekom yoktu o zaman. Bu PTT basardı.
PTT vardı ya.
<laughs>
Jeton vardı. Küçük büyük.
Bizim evde telsim çakmağı var.
Evet.
Çakmak var bak.
Benim
Ve hala çalışıyor.
Mezatta vesaire gidebilir.
Hakikaten onu satsanıza vereyim mi?
Hamit bakıyor işlere.
Satılır mı?
Satılır herhalde, bilmiyorum ki. Hamit çakmak konusunda bayağı uzman.
Ama Serdar verir mi emin değilim.
Hamit'e ben bugün bir şeyler getirdim.
Çok değerli onun için.
Hamit'e 2 tane teyip getirdim.
Hı hı.
Bir tane de Çin'in nargile. Küçük. Yani kız arkadaşımın <laughs> eşyalarından mezata götürecek aynen.
Satmak üzere mi verdiniz? Ha.
Nilüfer böyle.
<laughs>
Nilüfer böyle. <laughs>
O zaman hızlı gündemimize başlayalım.
Evet, başlayalım.
Başlayalım şeylere başlayalım.
Bir gece ansızın.
Öğrencilerimize.
Haftaya hava soğuyor. Çorba içmek güzel olabilir.
Sıcak sıcak çorba.
Evet.
Anne çorbası.
Anne.
Hem de ben içtim vallahi, çok güzel.
Ya bir de gerçek, evet, hem lezzetli hem
Ne güzel güzel.
Gerçekten güzeldi.
sağlıklı, belli yani sağlıklı oldu.
Evet evet. Öylesine bir çorba değil yani, böyle su gibi çorba falan değil.
Olay çıkar. Nilüfer'de su gibi çorba verirsen <laughs> öğrenci de bu ne?
Veremezsin zaten de.
Git bunu.
Dağıtım noktalarında dağıtımımız devam ediyor.
Ne demeye çalışıyoruz? Toparlayalım.
Evet.
Evet, ben toparlayayım. Üniversite öğrencilerine yıllardır sıcak çorba dağıtımımız var.
Hı hı.
Bu çalışmamız da devam ediyor. İki tane dağıtım noktamız var. Birisi Görükle Bahriye Üçok Caddesi. Burası neresi diyen olursa Görükle'nin, üniversitenin Görükle tarafındaki çıkıştan çıktığınızda gişeleri geçtikten sonraki ilk cadde.
Hı hı.
Solda spor parkı kalıyor.
Süper açıkladın.
Daha da devam ettiğinizde ileride köşede karşınıza çıkıyor.
Yukarıda solda.
Tırmanma duvarının orada solunuzu alıp devam edeceksiniz dümdüz
<laughs>
Evet.
yukarı doğru.
Tamam.
Oradan da devam et. Sol yap.
Emre şey yapmadı.
Bak yeşilin orada.
Evet.
Hatta yeni yapılan kütüphanenin neresinde?
Of, onu ters ya yürüme mesafesi ama o
Ona ters. Ona ters. Yeni yeni yapılan kütüphaneye gitmiyorsanız doğru yoldasınız. <laughs> Böyle açıklayabilirim. Onunla ilgili, ondan öyle.
yeni yapılan kütüphane ne zaman açılıyor bu arada? Yine yakında.
Yakında.
Peki adı yeni yapılan kütüphane mi?
Aslında olabilirmiş yani.
Adı Koza olacak.
Evet.
Yani öğrenciler şöyle söyleyecekler. Ben Koza'ya gidiyorum, gelen var mı?
Koza.
Diyecekler.
Koza Han'a falan biraz Koza.
Evet. Gidecekler falan.
Şey falan olacak mı acaba?
Kozan'la karışmasın.
Dünden beri kozadayım. Yarın kelebek mi olacağım acaba falan. Bu şakayı ilk ben mi yapayım, hep yapan olacak mı acaba?
Gibi. Evet, ilk sen yaptın ama güzel, geçerliliği var.
Koza Kozan karışmaz değil mi? Çünkü o çocukların hiçbir Kozan'ın ne olduğunu bile
Yok artık.
Yok ya.
bilmiyorlar.
Evet, onunla evet.
Kozan ne falan olacak.
Ya öyle bir marka gibi olsun istedik yani.
Öyle bir durum.
Hani kütüphaneye gidiyorum değil de Koza'ya gidiyorum, oradayım işte.
Evet.
Güzel.
Pancar deposunda
Fena güzel.
Koza'da buluşalım gibi.
denedik onu. Çalıştı.
Evet, pancar deposunda. O zaman siz oraya bir hesap istersiniz.
<laughs>
<laughs> Bu kaçıncı kütüphane olacak? Kütüphane müdürlüğü belediyemizin.
6.
6.
Evet.
İyi bir rakam. Çorba saatleri var bu arada.
Çorbaya dönecek olursak
Evet.
Üniversitede sabah 8-10 seanslarında, caddede de 4 ile 6 arasında. Sabah. Burada ikinci öğretimden unutulmuş gibi.
Yo, niye işte ikinci öğretimde zaten 16-18 onlar için.
16-18 olur ya.
Ha çorba 5'te başlıyor
Çorbayı içer, derse gider.
Evet.
Hı hı, evet.
dersler doğru. Ben şeye düştüm. Birinci öğretimsin. <laughs> Sabah çorba içiyorsun.
Evet.
Derse gidiyorsun. <laughs> Çıkışta yine çorba eve. Ya bir öğrenci param bittiğinde
Yapan vardır.
O da olur.
atıyorum ay sonunda falan full burada takılır. Bol ekmek.
Ya aslında hakikaten baktığında çok iyi şey ha.
Doğrarsın ekmeği.
Bunu yapan kesin vardır yani.
Çok vardır.
Çok da mantıklı yani çocuk para bittiyse.
Bence de.
Yani iki öğün çorba çok rahat yeter öğrenciyken.
Bir de öğrenciyken çorba içmeyi de özlüyor insan ya, böyle anne çorbasını.
Kesin.
Eskiden de o. Bence şu anda bunları çözemiyor. <laughs> Şu an Nilüfer'deki öğrenciler özlemiyordur yani.
Var çünkü.
Evet. Çünkü şey başka belediyelere dağıtıyor bildiğim kadarıyla. Benzer çalışmalar var.
En güzel bizimki.
Ya o konuda tüm Türkiye'deki il, ilçe belediyenin <laughs> hemfikir olduğu bir hizmet herhalde. Ücretsiz çorba fix.
Evet.
Yani her yerde var.
Giderim az acaba? Su giren şey karlı derler ya.
Maliyeti <laughs>
Öyle mi derler?
<laughs> Evet, su giren şey karlıymış.
bu ne ya? Kapitalizm.
Mantıklı ha. Çay falan da öyle ya. Çaya da çok karlı derler.
Ama pahalı ya. Çay da pahalı. Dün bir yerde çay içtim 30 TL verdim.
Bir tanesine.
Bir tanesi ve normal düz çaydı.
Üzüldü mü?
Yanında bisküvi falan da yoktu.
Ha, öyle süslemeli tabaklı da değil.
Üzülmedim ben. Evet süsleme belki Osmanlı bardağı falan beklersin. Bir bisküvi verirler.
Yanına <laughs> evet.
Onlar da yoktu. Düz böyle kahvedeki çay gibi bir şeydi yani.
30 lira.
Ama kız isterken bile dedim çay 30 mu oldu? Evet maalesef. <laughs> Yani artık <laughs>
<laughs> Onlar da üzgün. Sonra üzerine de İskender yemişsin 500 liraya.
Esprini de yaptın.
1,5 İskender 500, 1,5 ama.
500 lira oldu mu?
1,5 İskender'e 500 lira vermiş arkadaşımız.
Doğrudur. Gerçeğin iyi bir yere gittin.
Koşarak gidiyor fiyatlar. <laughs> Gerçi iyi bir yere gittim. İsim vermeyelim. İyi bir yere gittim ama çok değilse Nilüferlilerin bildiği bir yer diyelim.
Hı hı. Demek ki 1 350 falan mı? Yok, 400 falan.
Ücretsiz sıcak çorbadan İskender'e geçmemiz de
Evet, manidar
Evet ya.
<laughs>
o. Neyse.
Ve
arada bir şeyler kastettik. Bir esnaf lokantasına böyle.
Nilüfer Bursa'da.
<laughs>
bugün öğlen yemeğimiz ama <laughs> onu esnaf lokantasına yedik.
Biraz da sanat mı desek?
Desek tamam. Bu ilk başta niye atladınız? Kasıtlı mı atladınız? En sona mı bıraktınız?
İlk başlarımız.
Konuşmayalım dedik. Gereken cevaplar verildi dedik.
Ha, okey.
Bu bölüm merak mı uyandırıyor şu anda?
Merak uyandırdı bu
Evet böyle artık Nilüfer
<laughs> İlk başta çiz.
bölüm böyle.
Belediyesi'nin büyükşehire verdiği cevaplar derseniz.
Evet, sosyal medya hesaplarımızda görürsünüz.
Evet.
Gerekli cevaplar verilmiştir. Kendileri de etiketlenerek.
Buradan da Mevla neydi o? Söz kime aitti ya?
Ne olursan ol gel.
Hayır. Gölge
Güzel bir şeydi.
<laughs>
etme. Gölge
Evet, o cümle neydi?
Ha.
etme söz kime aitti ya?
Ha, gölge etme.
Diyojen.
Ya Diyojen doğru.
Başka ihsan istemem.
Evet. Sanat.
Sanat diyelim biraz da.
Tabii yeni yıla girdik. Yeni yıla girdiğimiz sanat olarak ne yapabiliriz? Yeni yıl konseri. <laughs> İlk konseri.
Evet, yeni yıl
Yeni yılın ilk konseri.
Çocuk koromuz ve gençlik koromuzla birlikte 8 Ocak Pazartesi saat 20'de Nazım Hikmet Kültür Evimizde güzel bir konser var.
biletler 20 lira.
20 TL.
20 de
Bedavadan.
Bedavadan biraz fazla.
bedavanın biraz daha bedava gibi.
Bedava.
Ya bedavanın bir rakamı olabilir.
<laughs> Bedava.
Bilmiyorum. Bir yerlerde bedava kapitalistler bir rakam fiyat biçebilir ona.
Belirlemiş olabilirler.
Ben diyorum 20'den fazladır. <laughs>
Ama hakikaten 20. Yani şey de tiyatromuz da bayağı ucuz.
Evet, kesinlikle.
O da 20-30 galiba.
Ama hemen bitiyor zaten biletler tiyatroda, değil mi? Yani hemen tükeniyor.
Tiyatro yani bitiyor genelde. Köşeler falan kalır son güne, son haftaya kalırsanız.
Başka sinema zamlandı sonunda. <laughs>
Evet, o da <laughs> 20-30
Yay, sevinelim mi?
Ama o da 20-30 oldu yani
oldu. Ya
Ama yine güzel.
zamlandı dediğimiz.
indirimliye 5 TL zam geldi. Tamı 10 TL.
Hı hı.
Ya şöyle aslında evde ben film izleyeceğim desem ve yanında bir paket cips açsan daha pahalıya geliyor.
Gene evet ya, gerçekten
<laughs>
Yo, evde ben film izleyeceğim.
öyle. İçecek bir şey de alırsın illaki.
İnternet üzerinden izlediğini düşünsen ona bir bedel veriyorsun.
Aa doğru. <laughs> Yediğin
İnternet harcaması var.
Evet.
Hadi bir de çay koydum desen. Bir de yanına su alayım desen.
bittin zaten.
Gene geçti yani 20'yi 30'u.
Yine geçti. Evde elektrik falan var. Of, çok geçiyor.
Evet. Ya evde ışıklar kapalı izlersen belki kafa kafaya ama ışıkları açtıran o bile evde daha pahalıya geliyor.
Konak çok mantıklı. <laughs> Evde sinema keyfi.
Niye zorluyoruz ki? Yani ucuz işte.
Bir de başka sinemayı izlemek için zaten bir platforma da üye olmak gerekiyor.
Aa, evet, bir Mubi'ye.
O platformun da bedeli var.
En azından bir Mubi'ye yorman lazım. Doğru.
Onun da bedeli var.
Doğru, evet.
Gerçekten evde izlemekten daha ucuz başka sinemaya gelin.
Ya Konak Kültür Evimiz
Hele kışın ısınmaya da zaten salon ısınıyor.
ısınmayı da bir tık 2 saat kapat.
Mis.
Ya Konak Kültür Evi mücadelesi evle. Evde sinemaya hayır gibi.
<laughs> Evde sinemayla mücadele ediyor.
Yok abi ben evde izliyorum. Dışarıda pahalıya geliyor. Tezini çürüten bir <laughs>
<laughs> Yani
Kesinlikle.
hareket.
Sadece pijama giyemezsin, o kadar yani.
Yo giyersin.
yakınsan bence girebilirsin.
Ha, evin yakınsa.
Bizim yakın biz gayet pijama giyip gidiyoruz.
Sen pijamayla evet toplantılara gitmişliğin de var, şaşırmam.
Ya bu hafta sonu öyle oldu. Aniden basın toplantısı çıkınca.
Yine mi yaptın?
Evet.
Kareli pijamanı mı giydin?
Evet.
Evet, cumartesi günkü
Hem de bordo olanı.
Başkanın basın toplantısında.
Bordo olanı yani yeşil olan bile daha çok sırıtmıyordu.
İşte onu evet. Borda'yı biliyorum.
Bu sefer bordo yani.
o yüzden sahnenin arkasında falan gizledik Cenk'i. Oraya ittik.
Evet.
Sen çıkma buradan dedik.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ama çok ani telefon geldi. Dediler ki 2 saat sonra basın toplantısı var.
İşte az önce soru işaretiyle
Evet.
Olan konu.
konuştuğumuz konunun basın toplantısında mı?
Konunun bir... Evet. Sırf o değil ama bir de şey var ya, bir de başka bir konu daha var.
Hmm.
Aynı akşam tezahür olan
Karne adı
Gerçekleşen. Ha.
karne dağıtması falan.
adını.
Ha, evet evet. Sonra koşarak pijamayla basın toplantısına gittin.
İkisiyle ilgili. Tabii evet. Yani çünkü evde değildim zaten. Dışarıdaydım.
Hı.
Annemlerdeydim. Oradan fıt diye geçmek zorunda kaldım. Bu gereksiz bir detaydı. Hı? <laughs> Yok, ayakkabı
Ama
Yok,
giymiştim.
çalışma arkadaşların hiç şaşırmamıştır bu duruma.
ayıcıklı terlikleriyle geldi.
Yok, kimse şaşırmadı. Herkes
Ben hiç.
Alışığız yani. Evet, çok alışığız.
normal karşıladı.
Ben direkt işe yoğunlaştım. Ne yapacağız şuradan falan.
Ben de siz nasıl giydiniz ya bu kadar? Bu kadar acil durumda nasıl pantolon giyip geldiniz falan diye ben bir de üste çıktım.
<laughs> Hatta.
Boxer'la gelenler vardı.
<laughs>
<laughs>
Durum bu kadar acilken. Ne ara vakit buldun da giyindin?
Luna Oda Müziği.
Ne güzel konudan <laughs> konuya, konulara geçişimiz de
Evet, bir de öyle. <laughs>
Luna bir
bir efsane.
Lunat yağ mıydı?
kadın ismi de olabilir mi ya? Dua mıydı?
Yağ markası mıydı?
Ya mı? Ya Luna ya. Evet
Evet
Öyle bir şey vardı
ya. Oha,
vardı da
sanki.
çok eski de oldu.
şu an konumuzla hiç alakası yok.
Ama güzel de bir isim. Hiç alakası yok.
Evet. Luna Oda Müziği'nin isminin oradan gelmediği de çok barizdir herhalde.
Evet. Luna bir şey değil mi ya, yıldız?
Ama olabilir. Kadın ismi olur Luna'dan.
Güzel olur. Luna.
Luna çocuğum.
Söylemek biraz zor ama.
Kızım Luna.
Sokağa bağırmak
Luna.
Aa, evet.
zor.
Sokağa bağırmak.
Sokağa bağırmak kalmadı ya.
<laughs> Ben isimleri öyle değerlendiriyorum.
Ha.
Aha, evet.
O zaman sen Ali.
Mesela Ali diye bağırırsa bak ne kadar kolay.
Camdan çıkıp sitede oyun yapar.
Evet bu
Ali diye bağırıyor.
Eve gel. Hı.
Benim Alp diye bir arkadaşım vardı. Annesi çok da bağırmayı seviyordu camdan. Alp diye bağırıyordu.
Ay çok korkunç.
<laughs> Mecburen. Ne yapacak? Alp
Hiç kimse bir daha
Alp.
bağıramazsın ki.
Alp ismini koymadı o sitede.
Evet. Cenk de bu arada bağırılamıyor uzaktan.
Cenk.
Cenk. Evet olmuyor.
E'yi çok uzatmak gerek.
Cenk filan diyor.
Ha.
Cenk filan diyoruz.
Emre oluyor.
Benim sırf uzaktan bağırılsın diye Ali koymuşlar ya başına.
Emre her türlü gider. Emre bir şarkı gibi ya.
Evet gerçekten olmuyor.
Emre şarkının bir kısmı gibi yani.
O kadar kullanışlı bir isim ki.
Doğru.
Hani siyasi bir altyapısı yok. Ondan sonra böyle hani Amerika'ya gitsen zorlanmazsın.
Evet, hiç oradan bir kahraman.
Evet.
Emre.
Emre dandik bir insan da çıkmadı. İyi, çok mükemmel büyük adamlar da çıkmadı.
Genelde tatlı da evet. Ortalama insanlar.
Okey Emre yürür.
Evet okey ya Emre.
Her işe yarar.
<laughs>
Su mu çıkaracaksın? Çıkartırsın. Emre basma tulumbayla. <laughs> Ne kadar.
<laughs> Korkunç espriler de bugün.
Neyse bizim <laughs> isim şakalarımızdan sonra Luna Oda Müziği'nden bahsedelim mi?
Neden Luna demiştik?
10 Ocak Çarşamba günü Mem'deler. Mem sahneye geliyorlar.
Hı hı.
Mem nedir?
Müzik enstrümanları müzemiz.
Evet. Biz biliyoruz ama bilmeyen olabilir. <laughs>
Odunluk mahallemizde Harmoni Tavası'nın altında hem müze olarak kullandığımız hem de performans mekanı olarak kullandığımız bir yerimiz.
Hı hı.
Her ayın bir ya da her ayın bir konseri, bir genç müzisyenler konseri, bir ya da iki konser oluyor.
Her ay bir şey evet ama aha.
Evet bu bir dizi gibi.
Şimdi de Luna Oda Müziği var. Kemanda Senem Aytüre Kıroğlu, violenserde İrem Yüksel Ozan, piyanoda Çağdaş Özkan. Ha, Çağdaş Özkan'da bir isim daha eksik gibi. <laughs> 3.
<laughs>
Ya da Luna Oda Müziği grubu. Joseph Haydn'in
Vay Astor Piazzolla çalacaklarmış. Güzel.
20'de bekleriz Arzu.
Evet.
10 Ocak Çarşamba saat 20 biletler bilet.nilüfer.bel.tr'de bekleriz.
100 lira ve 80 lira.
Ne oluyor?
Kar, haftaya kar gelecekmiş evet.
Ha, evet haftaya ben
Kar mı var 10 Ocak'ta?
Öyle bir şeyler söyleniyor ama.
inanmıyorum ya. Bir hafta önceden sallıyorlar da sonra yaklaşınca vazgeçiyorlar gibi geliyor bana.
Tutmuyor değil mi genelde?
Kaç gün kar var?
Kaç gün?
Hadi inşallah. Vallahi isteriz ya, lazım kar.
Birkaç gün kar. Ya bir yağsın tabii. Ne derler? Pisliği bir yağsın derler de o
Bence de.
<laughs>
da yalan galiba
Tatlı bir
Mikropları öldürsün.
ya. Mikrop.
heyecan oluyor kar yağınca.
Senin çocuğun var diye sana öyle geliyor.
Okul tatili olacak mı diye bir telaşlanıyorlar, mutlu
Ha o evet bizde de o.
Gece bakıyorum kaymakam vali bir şey dedi mi diye.
oluyorlar. Evet.
O bizim evde de çok oluyor.
Ama bu ara böyle tatiller çok garip duyuruluyor.
Ama o noktada lütfen belediyeye bakmayın.
Sabah 6'da falan.
Valiliğe, kaymakamlığa bakın.
Evet,
Evet.
Belediyenin yetkisinde değil.
belediyeye sormayın.
Bu bir duyurumuz olsun ya.
Bizimle hiç ilgisi yok hakikaten.
Yani valilik.
Ama yine de yorumlara yazacaksınız ama yine de bizi uyaralım.
<laughs> Ya bunun kararını valilik ve kaymakamlık veriyor.
<laughs> Mutlaka yazılacak kesin.
Ama bu arada kaymakamlık ve valilik de güncelliyor.
Aynen.
Hemen paylaşıyor da. Ama biraz geç olabilir.
Evet.
Ama aktif kullanıyorlar sonuçta.
Sonra hemen zaten okul grupları, veli grupları bir anda yayılıyor o bilgi.
Bir anda değil mi mesela o yani hemen 5 dakika sonra.
O müthiş bilgi. <laughs>
Büyük bir hızla. Biz de diğer tarafındayız öğretmen olarak. Onlar da kendi gruplarında var mı ya tatil falan, hepsi ayrı ayrı. Sonra bir şey oluyor. Bir yarım saat onu yaymaya çalışıyorlar kendi işlerinde. O kardeşini arıyor, o ablasını arıyor, o bilmem ne.
Tatil mi? Tatil mi?
Bütün gruplara yazılıyor bilmem ne falan.
Burada kafa karışıklığı bazen ilçe ilçe oluyor ya.
Şey var mıdır acaba ya? Sırf etkileşim almak için okul tatil eden vali. Çünkü çok etkileşim oluyor.
Büyük reklam.
Bir anda yani böyle bir...
Valinin Instagram hesabı coşuyor.
<laughs> Evet.
3000 beğeni yani. Hep günde 150 falan.
Bu ara etkileşimlerimiz düşük. Bir
<laughs>
Bir tatil patlatalım.
tatil mi yapsak?
Bir de valinin paylaşımlar genelde ziyaret falan ya. Duruyor. Yanında misafirler duruyor.
Evet.
Ziyaret edildi. Ziyarete gittik.
Şey öyle yani böyle 10 retweet, 20 retweet, 50 retweet falan.
İnanılmaz sıkıcı.
Ondan sonra bir tane tatil böyle 1500 retweet.
Bence tatil olmadığında bile duyuru yapabilir valilik.
<laughs> Olabilir.
Tatil yok. Bu da bir etkileşim.
<laughs> Kelime geçiyor çünkü.
Sabah erkenden kalkın çocuklar.
Ya da şey, ne diyorsunuz gençler, akşam bir gece yarısı ansızın yarın okulları tatil yapalım mı?
<laughs> Diyelim mi?
Soru işareti.
Of,
Üf, ne
Müthiş
uykusuz geceler.
etkileşim ha.
etkileşim olur ya.
Herkes sürekli bakıyor.
Müthiş.
Vali Instagram, Twitter hesaplarına, sosyal medya hesaplarına danışmanlık mı yapsak ya? Bence çok iyi fikirler ha bunlar. <laughs>
Heyecan yaratan fikirlerimiz var.
Valilikleri bunu isteyeceğini zannetmiyorum. Ne?
<laughs> Bu heyecan biraz gereksiz galiba valilikte.
<laughs>
<laughs>
Anket açıyor. <laughs> Twitter üzerine anket açıyor. Yarın okullar tatil olsun mu? Evet, hayır.
Ben ama camdan baktığımı hatırlıyorum. Yarın okul tatil olur mu ya bu kadar falan.
Evet ya, tatlı bir heyecan o.
Tuttu tuttu. Kesin tatil dediğimizi.
Vallahi kesin tatil.
Ben yaşıyorum bunları hala.
Ben de çocuğum olduğu için ama işe biz gidiyoruz yani.
Öğretmen eşi olarak.
Camdan bakıyorsunuz mu dışarı?
Tabii tabii.
Kendimiz için değil.
Oo.
Oo, o kadar.
Çok heyecanlı şey yapıyoruz.
Benim eşimin bir okulla ilgisi daha önceki yıllarda vardı ama şimdi çok.
Olmadığı için.
<laughs> Mecbur gidiyoruz.
Evet.
Son konumuza gelelim o zaman bence.
Gelelim.
Nermin Er kişisel sergisi. Sıradaki şarkı.
Çok güzelmiş. Acayip övülüyor. Ben de merak ediyorum. Sergi ekibimizden güzel şeyler duydum bu sergiyle ilgili.
Evet. 13 Ocak Cumartesi açılışı olacak.
Hı hı.
Meteor.
Meteor Balat Kültür Evi'nde. Herkesi bekleriz. Saati şu an burada yazmıyor ama galiba tam netleşmedi de sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız.
Yo, netleşti, bir saniye.
Şey belli mi?
Saati var.
Sergi süresi, bir de onu söylersek müs olur.
Hemen bakıyorum.
Müs.
Bakalım.
Sergi 16'da.
Açılış.
Evet, 13 Ocak Cumartesi saat 16'da açılışımız var sergimizin.
Saat 16'da.
Sonra da 2 ay kadar kalacaktır muhtemelen. Bu benim tahminim.
Evet.
Ama siz olabildiği kadar çabuk gelin ziyaret edin. Balat Meteor Balat Kültür Evi'nde.
Evet, pazartesi günleri kapalı sadece. Genel olarak tüm sergi salonu pazartesi kapalıdır. Diğer günlerde ziyaret edebilirsiniz.
Evet, bu ve benzeri duyurular için de Nilüfer Sanat hesabımızı takip etmenizi tavsiye
Evet. Takip edebilirsiniz.
444 16.03'ten Arzu Tan'la görüşürüz.
ederiz. <laughs> Ama onun mislinin ayrı numarası vardır ya.
<laughs> Misi de var değil mi numaran?
Var.
Misi numaranız ne?
Sarı sayfalara yazılacaktı.
Bilmiyor.
<laughs> Hayır, söylemek istemedi.
<laughs>
413 46 27 miydi?
Söylesin canım.
Öyle bir şeydi.
Bilmiyor bak.
Ben Konak Kültür Evi'ni biliyorum. Kent Konseyi'ni biliyorum. Belediyeyi biliyorum. Belediye sporu biliyorum.
Evet ya, hiç ezbere numara bilme işi.
Niçin ne gerek var bunlar?
100. yılı biliyorum ben.
Neden?
Ha.
413 15 10. 100. yıl Kültür Merkezi.
Ha, onu da çok yazdığın için mi eğitimlerde?
Evet.
Oradan biliyorsundur.
Atölyeler, sergiler öyle. Özcan abi podcast bitti.
Evet hocam, bizden bu kadar.
Şeyi söyleyelim mi? Seçmen kütüklerini.
Bravo.
Evet, o söyle.
Danışman kültürüne söyleyin. Söyleyin.
Kontrol edin.
Söyle.
<laughs>
E-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. Hanenize kayıtlı başka insanları da görebilirsiniz. Ben az önce kontrol ettim.
Askıda da var galiba değil mi?
Askıda da var ama
Şu an 4-17 Ocak arası askıda olacakmış.
Evet.
ya biri bizi dinleyecek kadar, evet.
E-Devlet. Bu noktadaysanız zaten E-Devlet kullanıyorsunuz.
<laughs> Hani zaten şu an bizi YouTube'dan izliyorsanız ya da Spotify'dan dinliyorsanız mutlaka gidip askıya bakmak yerine E-Devlet'ten bakmayı önceliklendirirsiniz.
Mutlaka. Yani oradan ismimiz var mı diye check ediyoruz değil mi?
Evet aynı.
Ya aslında şöyle giriyorsun, seçmen sorgulama diye bir ekran var. Oraya tıklıyorsun, oradan şeyi görüyorsun. Hem senin hanende seninle birlikte hangi seçmenler var, isim soy isimleri, hem de senin yaşadığın binada kaç tane ve hangi seçmenler var. Bunları görebiliyorsun. Ben taze baktım, oradan biliyorum.
Hı hı. Eğlenceli mi?
Bir kontrol edin derim. Yani eğlenceli mi bilmiyorum. Neden eğlenceli olsun ki?
Komşulara bakmak.
<laughs> Yo, bizim zaten çok ufak olduğu için.
Çok kişi yok.
Sizin gibi çok insan oturduğu yerlerde eğlenceli olabilir ama bizim zaten apartmanımızda toplam 8 kişi yaşıyor.
Karşı ev tutuldu mu?
Tutuldu.
İyi, hayırlı olsun.
Kim tuttu ya?
Ama daha taşınılmadı. Bir arkadaşımız.
Ha siz ya.
Ha, tanıdık mı?
Aha, tanıdık. Yabancıya gitmedi.
Orada da komününü kurdun.
Evet.
<laughs>
Ama ev sahipleri biraz komün hayatı seviyorlar. Yani
<laughs> Evet
Öyle mi?
düzgün öyle bir
zaten o.
Ha, sen bul,
kıstasları.
Yani aylar aylarca boş tutup ilan bile vermediler.
tanıdık olsun mu dediler.
Siz bulursunuz birini, siz bulursunuz birini diye diye. En sonunda bulundu.
İyi, güzel olmuş. Komşuculuk oynarsınız.
Kısmet.
<laughs>
O zaman bu kadar bence. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.
Peki, bu hafta böyle.
İyi hafta sonları ve güzel haftalar dileriz.